Taş, kağıt, makas. Bak. Bu bir popit. Peki hangi zorluk gelecek? Bu işaretin anlamı ne bilmiyorum. Sanırım birbirimizinkini boyayacağız. Peki malzemeler? Bir dakika işte. Bayağı havalı değil mi? Evet sanırım. Ama bende merdane eksik. Bu pek adil görünmüyor. Yine mi zamana karşı yarışıyoruz? Hadi yuvarlamaya başlayalım o zaman. Önce şunu boyayarak başlıyorum. Bu noktaları yapmak biraz sürecek. Yazık ama en azından bende bu var. Bence bunlar noktaya benziyor. Hiç de fena değil. Havalı. Seninki nasıl görünüyor? Şu güzelliğe bak. Şimdi sadece değiş tokuş zamanı. Elinde ne varsa onunla çalışmalısın. Eyvah, ver şunu. Hiçbir şey çizmemişsin ki. Of ya. Tabii ya, burunla da resim yapılabilir değil mi? Şöyle bandırayım. Noktalar kusursuz oluyor. Vay canına, çok iyi oluyor. Kim burun bu kadar çok amaçlıdır derdi ki? Harika değil mi? Aa, ilginçmiş. Hiçbir şey benimkine benzemez. Şans bir yüzüme gülmedi. Vay canına, çok profesyonel görünüyoruz. Bunlar ne için? Şuna bak. Sadece çarkı çevirelim yeter. İlk olarak kırmızı geldi. Gözlerimizi kapalı mı tutmalıyız? Bu imkansız ama. Sanırım bir deneyebiliriz. 1, 2, 3, başla. Vay canına. Hadi hayırlısı. Sanırım böyle görünüyor. Sinirlerden taşmıyor değil mi? Bunun hakkında içimde iyi bir his var. Her zaman yüzden başlarım. Sonra kalanını etrafına çizerim. Umarım maviyi seçmişimdir. Vay canına, bayağı uğraşıyor. Görmediği şey onu üzmez de. Gözlerim kapalıyken yapmışım gibi yapayım. Şimdi çok daha iyi görünüyor. Sanırım gayet iyi gidiyor.
Elininki nasıl görünüyor? Gözlerini açmış. Kuralları çiğniyorsun. Bir dakika, sen de. Bu adil bir durum sanırım. Pekala, şunu yapalım bitsin artık. Ne yaptığımı gerçekten bilmiyorum. Ama kafamın içinde hepsini görebiliyorum. Ve bence bayağı iyi görünüyor. Hazır mısın? Oo, şunları bir çevirelim. Çok havalıyım bak. Vay canına. Neyse. Bayağı şeye benzemiş ya. Biliyorsun işte. Yiyelim mi? Mecbur muyuz? Ne kadar kötü olabilir ki? Müthiş kokuyor. Ya tadı? O kadar iyi değil. İyi misin? Berbat. Seninki iyi mi? Bakalım hele. Amanın. Aslında hiç de fena değil. Biraz ister misin? Peki. Sağ ol. Bir bakalım. Lezizmiş. Dış görünüşe aldanmamak gerek.
Miau. Çok büyüleyici değil mi? Hadi kendinize gelin artık. Şimdi kedi mi çizmemiz gerekiyor? Olur herhalde. Bu biraz zor gibi. Bugün biter değil mi? Bıyıkları... Biraz ilham lazım bana. Gerçekten uyuyor mu? Şimdi işe girişebilirim. Hoşça kal de ufak kedicik. Sen benimle geliyorsun. Hey Ellie, bunu nasıl aldın? Ama bu haksızlık. Ben de bir tane istiyorum. Ama ben de aklımı kullanabilirim. Ay güzel oğlum. Ben gerçeğini tercih ederim. Aa, muah. Yine becerdim işte. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Ve ben de seni çizeceğim. Tahminimden büyükmüşsün. Kenarlarını çizemiyorum. Belki biraz dönsen... Yok, bu işe yaramıyor. Ne güzel bir tesadüf oldu. Kedi yazmayı biliyorsun. Matt, onu bir saniye tutar mısın? Sen nereden geldin bakayım? Her neyse. Hadi şunu halledelim. Böyle çok daha iyi. Şimdi sıra kedi kelimesini biraz kediye benzetmekte. Bu ufaklığı kahverengiye boyayacağım.
Kulakları unutma. Ve belki üstüne birkaç eğlenceli çizgi çizersem neredeyse gerçeği kadar sevimli oldu. Ne düşünüyorsun? Evde kimse var mı? Ne kaçırdım? Aa evet, kedi çizecektiniz. Çok güzel Eli. Bu bana çok tanıdık geldi Matt. Ve şimdi bunun sebebini biliyorum. Üzgünüm. Sanırım bu turu ben kazandım.
Tamam, bu seferkine hazır mısınız? Ah, biraz zürafa görelim. Nasıl yapacağım? Ah, bu çocuk oyuncağım. Uykumda bile yapabilirim. Buldum. Kafasıyla başlayalım. Biraz daha çizgi eklesem. Buldum. Ama önce bir şeyler atıştırayım. Çok ferahlatıcı. Alışveriş merkezi kocamandı. Ama ihtiyacım olan ilhamı buldum. Önce şu 4 sayıyı çiz. Şu sevimli şeye bak. Ve bir de kuğu. Güzel bir kelebek. Son olarak bir balık. Şimdi hepsini renklendirme vakti. Çok sevimli değil mi? Ve bu kuğu çok zarif. Tüyü unutma. Pembe bir kelebek mi yapsak? Harika. Asıl olay detaylarda. Şimdi de balığa geçelim. Pekala, süre bitti kızlar. Ben 4 tane hayvan çizdim. Zürafa dahil tabii. Harikasın Madison. Annie, bir dakika daha lütfen. Yeterince hızlı çizemiyorum. Bitti. Bu ilginç olmuş. Zürafa bu durumdan memnun değil.